Her gün bir sahabe öğreniyoruz. Birinci gün Hazreti Ebubekir radıyallahu anh. Sadık dost doğumu ve soyu Hazreti Ebubekir, hicretten 53 yıl önce, miladi 573 yılında Mekke'de doğdu. Asıl adı Abdullah bin Osman bin Amir'dir. Babasının adı Osman, annesinin adı Ümmül Hayr Selma binti Sahr'dır. Soyu, Peygamber Efendimizin soyu ile Murre bin Ka'b'da birleşir. Ailesi ve çocukları, Hazreti Ebubekir'in eşi Kuteyle binti Abdül Uzza'dan Abdullah ve Esma adında çocukları olmuş, daha sonra evlendiği Ümmü Ruman'dan Hazreti Ayşe ve Abdurrahman dünyaya gelmiştir. Hazreti Ayşe, Peygamber Efendimizin mübarek eşidir. İslam'a girişi Hazreti Ebubekir, İslam'ı kabul eden ilk erkeklerden biridir. Hazreti Peygamber'in çocukluk arkadaşıydı ve ona hiçbir zaman tereddüt etmeden inanmış, samimi bir dost olmuştur. İslam'ı kabul ettikten sonra birçok kişinin Müslüman olmasına vesile olmuştur. Hazreti Osman, Hazreti Zübeyir bin Avvam, Hazreti Abdurrahman bin Avf, Hazreti Talha bin Ubeydullah ve Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas bunlar arasındadır. Peygamber Efendimiz ile ilişkisi Hazreti Ebubekir, Peygamberimizin en yakın dostu, sırdaşı ve en büyük destekçisiydi. Özellikle hicret yolculuğunda mağarada beraber kaldıkları an, sadakatinin en büyük göstergesidir. Kur'an-ı Kerim'de bu olay şöyle anlatılır. O iki kişiden birinin, Hazreti Muhammed'in arkadaşı Ebubekir, mağarada iken ona şöyle diyordu: "Üzülme, Allah bizimle beraberdir." Katıldığı önemli olaylar Bedir, Uhud, Hendek ve diğer savaşlarda en ön safta yer aldı. Hudeybiye Antlaşması'nda sadakatini gösterdi. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra İslam tarihinde bir dönüm noktası olan Ridde savaşlarını yönetti ve irtidat eden kabilelerle mücadele etti. Halifeliği Hazreti Ebubekir, İslam'ın ilk halifesidir. Halifeliği sırasında Kur'an ayetleri ilk kez bir kitapta toplanmıştır. Halifeliği boyunca adalet, sadakat ve tevazu ile yönetmiştir. Yalnızca 2 yıl 3 ay halifelik yapmış, bu kısa sürede İslam toplumunu yeniden birleştirmiştir. Vefatı ve kabri Hazreti Ebubekir, Hicretin 13. yılında, Miladi 634'te vefat etti. Hazreti Peygamber'in hemen yanı başına defnedildi. Bıraktığı mesaj: En zayıfınız bile hak talebinde bulunana kadar benim yanımda güçlüdür. En güçlünüz bile haksız bir talep yaparsa benim yanımda zayıftır.
Hz. Ebubekir, İslam'ın en sadık dostu, en güçlü destekçisidir. Tevazusu, adaleti ve Allah'a olan teslimiyetiyle örnektir.